Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evlat edinmek caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, cahiliye devrinde bir şahıs annesi babası olmayan ve hoşuna giden bir çocuk gördüğü vakit onunla konuşur, anlaşır ve onu kendisine evlat olarak alırdı. O çocuk artık o şahsın mirasçısı olur. Aynı şekilde insanlar tarafından o kimsenin oğlu olarak ona nispet edilerek çağrılırdı. Filan oğlu filan denilerek artık onu evlatlık alan kişiye nispet edilerek çağrılırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik geldikten sonra da bu uygulama bir müddet devam etti. Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ı Efendimiz Aleyhisselam kendisini evlatlık olarak almıştı ve insanlar ona Zeyd İbni Muhammed, yani Muhammed'in oğlu Zeyd e, şeklinde sesleniyorlardı. Ancak Medine döneminde Allahu Teala Ahzab suresindeki indirdiği ayet-i kerimelerle bu uygulamayı İslam'dan kaldırdı. Buyurdu ki Allahu Teala: "Ve mâ ceale ed'iyâekum ebnâekum zâlikum kavlukum bi efvâhikum vallahu yekulul hakka ve huve yehdis sebil. Ud'ûhum liâbâihim huve aqsatu indallah." Yani Allahu Teala sizin evlatlık olarak aldığınız çocukları gerçek evlatlarınız kılmamıştır. Bu sizin kendi ağzınızla uydurduğunuz, kendi ağzınızla oluşturduğunuz bir takım sözlerdir. Allahu Teala doğruyu söyler, en doğru yola o iletir. O evlatlık olarak aldığınız çocukları kendi babalarına nispet ederek çağırın ki bu Allah katında en doğru olan, en adil olandır. Bu ayet-i kerimelerle İslam'da gerçek bir evlat gibi telakki edilen bir evlatlık uygulaması kaldırılmış oldu. Ancak bununla beraber İslam anne babası vefat eden ya da olmayan, anne babasını bulamayan çocukları yani yetimleri koruyup kollamayı da teşvik etmiştir. Bunları beslemeyi, büyütmeyi Müslümanlara tavsiye etmiştir. Bu noktada Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam işaret parmağı ve orta parmağını bu şekilde birleştirerek ene ve kafilul yetimi fil cenneti hakeza, yani yetimi korup kollayan ile ben cennette işte bu iki parmak gibi yakın olacağız buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'in de muhtelif yerlerinde yetimleri koruyup kollamakla alakalı hükümlerin beyan edilmesi bu noktanın ehemmiyetine işaret etmektedir. Kıymetli kardeşlerim, bir yetimi koruyup kollamak, onu muhafaza etmek noktasında dikkat edilmesi gereken bazı fıkhi hükümler vardır. İslam'da gerçek evlat gibi telakki edilen bir evlatlık uygulaması kaldırıldığından dolayı eve alınan, eve korunmak, bakılmak için alınan çocuk ev halkına yabancı, namahrem hükmündedir. Bu çocuk büyüdüğü vakitte eğer kız ise evdeki erkeklere, eğer erkek ise evdeki kadınlara namahrem olacaktır. Bu da ileride büyük sıkıntılara yol açacaktır. Ancak bu sorunu çözebilmek için şöyle bir yöntem uygulanabilir. Eğer evlatlık olarak eve alınan çocuk iki buçuk yaşına henüz ulaşmamışsa, evdeki kadınlardan, hanımlardan birisi bunu emzirirse bu çocuk ile o kadın arasında süt akrabalığı, süt hısımlığı oluşur. Bu kadın çocuğun süt annesi hükmünü alır. Gerçek annesi gibi ona mahrem olur. Aynı şekilde bu annenin akrabaları, kardeşleri veyahut da başka çocuğu varsa bunlar da bu çocuğun süt teyzesi, süt dayısı ya da süt kardeşi olurlar. Bu noktada kadının sütünün nasıl alındığı, yani kendiliğinden gelmesi ya da bir ilaç vesilesiyle, bir iğne vesilesiyle veyahut da herhangi bir vesileyle bu sütün getirilmesi arasında bir fark yoktur. Süt nasıl gelirse gelsin, Hanefi mezhebine göre bir damla sütün çocuğun karnına ulaşması süt akrabalığının oluşması için yeterlidir. Bir diğer dikkat edilecek husus ise çocuğu emziren annenin, kadının kocasıyla alakalıdır. Eğer çocuğu emziren annenin daha önceden kocasından bir çocuğu olmuşsa o zaman bu koca lebenül fahl olarak isimlendirilir. Yani bu ne demektir? Bu babanın akrabaları da, bu babanın kardeşleri, kız veya erkek kardeşleri ya da başka bir kadından olan bir çocuğu varsa bunlar da eve alınan çocuk için mahrem olurlar. Yani süt amcası, süt alası veyahut da süt kardeşi olurlar. Ancak eğer çocuğu emziren kadının kocasından daha önceden bir çocuğu olmamışsa o zaman bu kişi lebenül fahl olarak isimlendirilmez. Yani bu babanın kendisi çocuğa mahrem olsa da bunun akrabaları, yani kardeşleri ya da başka kadından olan evladı varsa bunlar evlatlık olarak alınan çocuğa mahrem olmazlar. Ancak babanın kendisi her halükarda sıhriyet yoluyla çocuğa zaten mahrem olur. Hulasa eğer bir çocuk bir haneye dışarıdan alınırsa ve iki buçuk yaşından evvel emzirilirse anne, onu emziren kadın ve akrabaları o çocuğa mahrem olurlar süt akrabalığı sebebiyle. Baba açısından baktığımız zaman eğer o kadının babadan daha önceden çocuğu olmuşsa o zaman o baba ve akrabaları da çocuğa mahrem olurlar. Akrabaları dediğimiz yani babanın kardeşi ve başka bir kadından olan oğlu varsa bunlar çocuğa mahrem olurlar. Ancak çocuğu emziren kadının kocasından daha evvel bir çocuğu olmamışsa o zaman sadece babanın kendisi çocuğa mahrem olur. Babanın akrabaları çocuğa mahrem olmazlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.